Uzun süre kendine sus, yorum yapma, oyunculuğunu yap ve herkesi güldür diyormuşsun. Ne oldu da artık içinde attıklarını konuşuyorsun?
Ne oldu da <laughs> konu ne?
Evet, konuşmaya başladım.
Şöyle, galiba şu sözü söyledim.
Senin sözlerinden dolayı yola çık.
Evet, şunu söyledim. Şimdi şöyle bir şey var. Oyuncu, sanatçı çok fazla siyaset konuşmamalıdır. Hangi siyasi fikirdeyse bunu ulu orta söylememelidir. Mesaj kaygılı olmamalıdır. Bir şeylerin altını çizmemelidir. Katılıyor musunuz diye sorarsanız elbette ki katılıyorum ama ne şekilde? Şimdi belli başlı kalıpların içerisine kendimizi sokup bu gelenek böyle gelmiş, bundan sonra böyle gider deyip o kalıpların dışına çıkmanın sakıncalı olduğunu düşündürtmüşler bize, o şekilde hissetmişiz. Tamam, eyvallah, buna da ayak uyduralım. Ama şimdi bence sanatçı konuşmalı, en çok da sanatçı konuşmalı. Peki ya nasıl konuşmalı, neresinden konuşmalı? En zarif yerinden, en sanatla, en incelikle, yine mesajlarını böyle altını çizmeden, çünkü sanatçıya yakışan şey mesajını vereceği anda bir sanatsal sunum olmalı. Öyle hani lütfen kusura bakmasınlar, kahvede okey oynayanlara söylemiyorum ama vardır ya kahve kültürü, kahvedekiler de bu sohbeti yaparlar diye. Bir farkı olmalı sanatçının. Yıllardır sustuğum şey, şimdi memlekette bir takım şeyler, konuşun sanatçılar ama şöyle konuşun. Susun sanatçılar ama şöyle susun. Söylerseniz şunu söyleyin gibi sanki bir dayatmaya maruz kalıyormuşuz. Sanki birilerinin hoşuna giden bir şeyi söylediğimiz sürece bir yerlerde yer bulabilecek, bir yerlerde saygı duyulacak, bir yerlerde kapılar açılacakmış gibi de bir algı oluşturuluyor.
Biliyorsunuz.
Şu konuyla ilgili susun sanatçılar, bu konuyla ilgili konuşun sanatçılar. Biz öyle bir güruh değiliz ki veya hani sanatçıysak sizin her söylediğinizin kabul eden, peşinden giden, aynı söyleminizi tekrar tekrar söyleyecek insanlar değiliz ki. Ben birkaç söyleminizi tekrarladım. Bir faydasını görmedim. Siz peki benim bir söylemimi tekrarlar mısınız diye sorduğumda hayır biz senin söylemini söylemeyiz dediklerini de duydum.
Linç ediliyorsunuz.
Bu sefer dedim ki ben kendi kelamlarımı kendim ölçümde konuşmaya başlarım dedim. Sorunuzun cevabı bu olsa gerek.
Evet.
Yani ben artık susmam. Artık çuval delindi bir kere. Bundan sonra yine bir sanatçı duruşuyla, yine üslubumca, zerafetimle, sanatımla söyleyeceklerimi söylemek isterim yani.
Doğru bildiğimi söylerim.
Herkes içine atıyor, inanın. Birçok insan susuyor. Çünkü herhangi bir Siyasete malzeme olmak, politik bir duruma malzeme olmak veya bir paylaşımı yapıp linçlenmek, pozitif veya negatif anlamda sanatçıyı yıpratan da bir şey aynı zamanda. Ben hayatım boyunca hep şuna dikkat ettim. 30. yılım bu yıl ve 30 senedir sahneye çıkıyorum. Son seyirci sahneyi terk etmeden asla salonu terk etmedim. Belki birisi daha kalmıştır da fotoğraf çektirir diye. Hatta sordururum, kimse kaldı mı fotoğraf çektirmeyen, tanışmak isteyen, dokunmak isteyen. En son seyirci çıkmadan asla çıkmam.
Aa,
Bininci gelenle birinci gelene aynı davranırım. Ay yoruldum, sıkıldım işte filan, aynı gülümsemeyle davranırım.
Ne güzel.
Yani yaptığım işe de karşımdaki kitleye de fazlasıyla özen gösteririm. Sahnede asla politik bir şey söylemem, politik bir şaka yapmam. Çünkü 1000 kişi var diyelim sahnede, salonda. 999 kişi gülecek diye oradaki bir kişiyi kırmam, üzmem.
ne güzel tabii düşün.
Hayatım boyunca da buna hep özen göstermiş durumdayım.
Ne kadar ince düşünce.
Süpersin valla.
Bu ilkem devam edecek. Elbette ki yine sahnemde politik şaka yapmayacağım. Hiçbir siyasi, hiçbir görüşe mensup konuşmalar, bir tarafı üzecek, bir tarafı kıracak davranışlar yine yapmayacağım. Bu ilkem benim sanatçılık ilkemdir, bir duruşumdur aynı zamanda. Ama normal hayatımda tıpkı bir vatandaş gibi, bir halk gibi ne istediğini ve ne söyleyeceğini bilen birisi olarak az önce de söylediğim gibi zarifçe, sanatımla, derdimi anlatabildiğim kadarıyla söylemeye çalışacağım.
Bilen birisi. Süper.
Artık daha iyi tanındığını düşünüyor musun? Çünkü sessiz kaldığın dönemde bence seni bu kadar tanımıyordu insanlar.
Şunu düşünüyorum, görüyorum, hatta fark ediyorum. Sanırım insanlar beni hiç tanımamışlar ve yanlış anlamışlar. O kadar yanlış anlaşılmışım ki iyi ki konuşmuşum diye de çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Ya hiç tanımamışlar beni. Hani az önce dediğim şeyden dolayı belki de sahneme geliyor. Sahnede hani belli etmiyorum kim olduğumu, aslen ne olduğumu, neye hizmet ettiğimi. Şimdi beni tanımak için benimle zaman geçirmek gerekir. Yakınımda olmak gerekir. Benimle birlikte bir restoranta gitmen gerekir. Garsona nasıl davrandığımı görmen gerekir. Taksiciye nasıl davrandığımı görmen gerekir. Sokakta yürürken insanlara nasıl davrandığımı, hangi sofraya oturduğumu, o sofrada nasıl yemek yediğimi görmen gerekir. Dolayısıyla bunun haricinde pek beni tanıyamazsın. Ancak işte oynadığım filmlerden veya magazin basınında hakkımda yapılan haberlerden eğrisiyle doğrusuyla bir kanaate varmış olabilirsin. Bakıyorum insanlar benim nereli olduğumu bilmiyorlar, kim olduğumu bilmiyorlar, hangi akla hizmet ettiğimi bilmiyorlar, bir polis çocuğu olduğumu bilmiyorlar, vatansever bir insan olduğumu bilmiyorlar.
Kültürel hayatım hakkında hiçbir fikirleri olmadığını ve ben sanki halkla yeni tanışmış gibi hissediyorum kendimi.
Ne hissettin kendini?
Ya değil mi?
Bu da beni inanın çok mutlu ediyor. Beni tanımaya başladılar ve bugün bir tanesi şey yazmış. Abi seni tanıdıkça daha çok seviyoruz, yavaş ol filan gibi bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti. Onu gördüm orada. Yeni tanışıyoruz şu anda. Daha daha tanışacağız.
Ne güzel.
Çok güzel.
Tespitler mükemmel. Dur, iyi ki konuşmaya başladın. Bence hiç susma zaten. Bunu herkes söylemeye cesaret edemiyordu. Sinema sektöründe neler oluyor? Sinemada para var ve dolandırmaya çok müsait bir alan demişsin.
Evet.
Evet abi, bunu dediğin gibi böyle kahvede okey oynarken söyleniyor da bu normalde söyleyemiyordu insanlar. Bunu biraz açar mısın lütfen?
Şimdi aynı aynı şeyleri tekrar etmekten imtina ederim. Ama söylediğim şey olduğu için tekrar etmemde de bir sakınca yok herhalde.
Ay, bu çok önemli bir konu olduğu için ben rica ediyorum.
Evet, çok da önemli bir konu.
Herkes dinlememiş onu.
Sektörel açıdan da çok önemli bir konu.
Aynen.
Şimdi dolandırılmaya çok müsait bir alan sinema. Şöyle ki, öncelikle kara para aklamak için bir kere çok güzel bir alan sinema filmleri. Neden? Bütün faturalar sinema filmlerinde geçtiği için, hani eczaneden tutun da yeme içme her şey geçtiği için daha kolay oluyor bu işler diye. Bu işlere giren insanlar da var yani, bu sektörde herkes de bilir. Oğlum o filmde kara para aklamışlar ya filan diye hep duyarız böyle. Hani içinde bulunduğum bir şeyde oldu mu olmadı mı bunu kimse bilemez. Kimse de içindeyken bunu bilemez ne olduğunu tabii ki ama hep de oyuncular bilmezler bunu.
Ben bunun için bu filme giriyorum diyen de olmamış.
Yapım ekibi de bilmez ama arka planda kim biliyor onları da ben bilmiyorum. Ama hep duyarız işte kara para aklanan filmler filan. İkincisi demem şuydu. Nasıl dolandırılmaya müsait? Şimdi sektörde o kadar çok kötü filmler yapıldı ki, bu kadar kötü filmler yapılınca, bu kadar böyle iyi fragman kötü filmler yapılınca insanlar sinema filmlerinden uzaklaşmaya başladılar.
Evet maalesef. Evet.
Gene kandırıldık, gene kandırıldık, gene kandırıldık diye yarıda çıkanlar, film başladıktan 15 dakika sonra çıkanlar. Sonra şu olmaya başladı. Aileni alıp, çoluğunu çocuğunu alıp gidip bir film izleme şansın yok bugün. Küfür, sinkaf, belden aşağı, işte rezilliklerin olduğu birçok sinema filmleri de yapıldı.
Maalesef.
Kötü senaryolar ve berbat filmler de yapılıyor. İşte bunlar dolandırıcılık filmleri. Nasıl dolandırıcılık filmleri? Çok parası olan bir inşaatçı, çok parası olan birisi, bir adam bulunur önce. Bir filmci bunu bulur, tespit eder, yolunacak kaz gibi görür onu <laughs> ve der ki ya işte abi biz de böyle film işleri falan uğraşıyoruz. İşte sen de böyle bir filme yapımcı olarak girmez misin? Yapımcı ne demek? Yapımcı demek filmi bilen, sektörü bilen, oyuncuyu bilen, kastı bilen insan demek. Öyle yapımcı olmak kolay mı?
Şimdi yapımcılık bir de çok böyle bu adama öyle güzel anlatılır ki kırmızı halı anlatılır, flashlar, fotoğraflar anlatılır, çıkacağı televizyon programları, basında yapılacak haberler ballana ballana anlatılır, böyle bir gaza getirilir.
Gala gecesi.
Kaça çıkıyor ya bu film falan <laughs> kıvamına? Kaça olur yani bu? Abi 3 milyona 5 milyona çekeriz bu filmi. Ya şimdi 3 milyona 5 milyona film çekilmez. Bunu da herkes bilir. Sete bile giremezsiniz. Yemek paranıza yetmez. Ama gel gel hani kafadan bir 15 dersek ben bir düşüneyim falan, bir daire parası. Ama 3-5'te şey gelir, kolay gelir, işi bilmiyor. Tuzağa düşürülür bu şekilde. Ve hemen alelacele böyle berbat bir senaryo bulunur, berbat bir kast bulunur ve dizilinir böyle. Fotoğraflar çekilir. Bu fotoğraflar basına da lanse ettirilir. PR danışmanı vardır. Sonra gazeteyi alır, mutlu olur. Televizyonlarda çıkar. Köyünü memleketini arar. Oradaki insanlara sülalesine haber verir. Beni izleyin. Bakın gazeteye çıktım. Ben yapımcı oldum filan. Olmadın yapımcı ama seni yolacaklar. O yüzden yapımcı olarak lanse ediyorlar şimdilik. Sonra sete girilir. Sete girilip de bir hafta 10 gün geçtikten sonra işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Artık filme girmiştir ve bıraksa bir türlü, bitirse bir türlü. Dolayısıyla 3 milyonla 5 milyonla girdiği filmde 15-20 milyonluk yapılır.
15.
Abi daha bunun kurgusu vardı, biz demedik mi sana, montajı vardı. Abi işte öngörülemeyen masraflar vardı, galası vardı, geldisi vardı, girdisi vardı, neyse. Bu adam 15-20 milyonluk yapılır ve eline bir çöp kaset verilir. Kaderiyle baş başa bırakılır. <laughs> Evde kendimi izler. İşte film vizyona girer. 3000, 5000, 7000, 1000 görüyoruz hani box office'te.
5000. Biz onları çok fazla görüyoruz.
Oyuncular anlıyor mu peki bu teklif gelince böyle bir işten?
Anlar. Anlar. Oyuncu senaryoyu gördüğünde, tecrübeli bir oyuncu bu filmin ne menem bir film olduğunu anlar. Benim de böyle filmlerde oynamışlığım vardır. Bunu da söyleyeyim hani öyle şey olmasın.
Oyuncu aldı parasına bakar.
Şimdi oyuncu işidir bu. Bazen para için oynar, bazen iyi bir senaryo için oynar, bazen kariyeri için oynar. İyi senaryoda ve iyi bir prodüksiyonda oyuncuya çok para vermezler. Derler ki ya bir de para mı istiyorsun böyle bir prodüksiyonda, böyle bir kariyer planlamasında hani çok para vermezler. Ama kötü senaryo ve kötü filmde de oyuncuyu tavlayabilmek adına çok para verirler. Birkaç böyle filmim de var, şimdi isim vermeyeyim.
O kadar parayı kime verseler oynar dermişim.
<laughs>
Yok yok öyle büyük paralarda değil ama oynamışlığım da var. Samimi olmak lazım. Ben her zaman samimi konuşurum. Benim de vardır kabullenmek istemediğim filmlerim. Dolayısıyla bu tarz filmler özellikle son zamanlarda çok fazla artmış durumda. Çünkü bir takım insanlar çok para kazanıp paralarını ne yapacaklarını şaşırdıklarında yapımcı olurlarsa onları kazıklamak üzere sektörde dolaşan yüzlerce insan var. Hani alan mutlu, veren mutlu, herkes mutluysa tamam, sıkıntı yok ama şöyle bir sıkıntı var. Seyircimiz küstü. Seyircide sıkıntı var.
Evet.
Yoksa biz kazandık tamam, yapımcı umrunda değil, bir daire parası gitti tamam. Set ekibi kazandı tamam. Yemekçi kazandı, ekmekçi kazandı, benzinci kazandı, herkes tamam. Ama seyirci hiçbir şey kazanmadı.
Kaybet.
Geldi kaybetti, geldi kaybetti, geldi kaybetti ve artık gelmiyor.
Bu söylemin neden çok önemli olduğunu söyleyeyim.
Tabii küsüyorlar.
O yüzden etkilendim. Çünkü biz bunları burada görüyoruz. Sürekli film galaları görüyoruz. Fragmanı izliyoruz, bayılıyoruz. Filmi bakıyorum, şok oluyorum.
Evet.
Esas olay şu. Sürekli patlamış mısıra ve sinema bilet fiyatlarına yüzünden sinema sektörünün bittiğini.
Evet.
Halbuki esas bence senaryo. Tamam onlar var. Onlar içinde
Hayır, senaryo yüzünden, kötü film yüzünden.
aynen, değil mi?
Kimse dijitale bahane bulmasın.
Net.
Hiç kimse kimseye bahane bulmasın.
Hani bu
Herkes otursun, bir düşünsün neden seyirci elini eteğini çekti, sinema salonlarını terk etti diye. Bunun sebepleri bizleriz. Ben de içinde bulunarak bu sebeplerden birisi de ben, biz, bizler, bütün sinema camiasıyız.
çok kötü film.
Çünkü iyi film yapmıyoruz, iyi filmler yapamıyoruz. Senede 1, 2, 2, 3 senede 1, 2. Onlar nasıl karşılığını alıyor?
Evet, izleniyor.
Nasıl 5 milyon, 6 milyon izleniyor bu filmler?
Doğru.
Çünkü iyi prodüksiyon, iyi filmler, başlarında işlerini bilen iyi yapımcılar, iyi bir oyuncu kadrosuyla yapıldığında seyirci bu filmlere gidiyor. Kimse seyirciye bahane atmasın.
Bu artmasın.
Seyirci dijitale gitti, ya nasıl olsa gelir televizyona filan kafasında değiller.
Yok demiyor, doğru.
Değiller.
Bakın yarın iyi bir film olsun, herkes o kadar hazır bekliyor ki filme gitmek için.
Kesinlikle.
Emin olun gidecekler. İnşallah nasip olur. Ben de o iyi filmlerden bir tanesinin
İnşallah o... Ah, ben de onu çektim.
İnşallah.
ya senaristi olurum, ya içerisinde bulunurum,
Belki de yönetirsin.
ya da o an galada bulunurum. Ben de izlerim.
<laughs> Harika.
İyi bir film izlemekten ben de çok mutluluk duyarım.